Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. BVM şu arabanın ismini şimdi aslında konumuz bu değil arkadaşlar. Driving School 2016'ya bir şeyler oluyor. Bakın abi, bir şeyler oldu hani. Şöyle göstereyim mesela arabayı. Herkes, hiç kimse arabayı kullanamıyor. Sadece ben kullanabiliyorum. Bunu anlamadım. Bakın, bunun da tekerleği dönüyor. Sadece bir kişinin böyle mesela bunun gibi tekerleri dönmüyor. Bir de bir tane beyaz Mercedes var. Galiba oyunda bir şeyler oluyor şu anda oyunda. Bilmiyorum. Şaşıracağınız bir şey daha var. Bak. Burada bunların mesela ışıkları böyle kalmışlar. Bunların tekerlekleri dönüyor. Şu ilerideki aracın da tekerleği dönüyor. Dikkatli bakarsanız. Ve önümüzdeki şey. Bu ne abi böyle? Mesela burada bug olmuş galiba. Çünkü bak iki tane otobüs üst üste gelmiş. Ne olduğunu anlayamadım. Ve altta da bir tane araba var. Ne olduğunu tam bilemiyorum. Böyle iki tane otobüs üst üste gelemiyor. Nasıl oldu bu? Hiçbir fikrim yok şu anda. Şimdi o büyük Mercedes göstereceğim ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. Videomuz kısa olacak. Bunun için üzgünüm. Bakın arkadaşlar. Mercedes'in, sadece Mercedes'in lastiği dönmüyor dururken. Dönüyor. Arkadaşlar o yüzden mesela bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız diyeceğim. Yorumlar kapalı olabilir mi bilmiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. İyi günler.